Evet tamam karıştırdıysak şimdi boyalarımızı bekliyoruz. Günümüzde yapacak bir şey Ama çubuk nerede? Çubuğu artık kullanmayacağız. Bana Kırmızı oldu. oldu. çok, çok Ben de... A, de Herkesinki birazcık değişik renk olacak. Hani şey değil. Değişik kıyası. renkler deniyor. Kıyası. Evet. Şimdi mi? Evet. Aa, merak ediyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Temiz oluyor? Ne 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 oluyor? Dokunamayan var mı? Eee. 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 Atmayalım şeyin suyun içine. Evet herkes hamurunu göstersin. Slime <laughs> mi yaptılar? Benimki pembe oldu. Benimki de. Benimki de oldu. Benimki de oldu. de pembe oldu. Benimki Açık <laughs> kızma <laughs> <laughs> <laughs>